Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Haliniz, keyfiniz yerindedir. Sizlere önemli bir açıklamada bulunmak istiyorum. Yeni bir kanal açtım arkadaşlar. The Rohan diye. Açıklamalar ve yorumlar kısmına sabitliyorum. Beni seven ve destek veren arkadaşlarımın o kanala gelmesini rica ediyorum. O kanalda da aktif bir şekilde paylaşımlara başlayacağız. Bu kanalda bir problemlerimiz var, sıkıntılarımız var. Videolarımızın izlenmesi, yani videolarımız ortalama izlenmesi çok yüksek olmasına rağmen YouTube tarafından önerilmiyoruz ve bu bizim kanalımızın etkileşimini düşürüyor. Araştırmalarımın sonucunda bu kanalın iki bin on beş yılında açıldığından dolayı YouTube etkileşimimizi düşürdüğünü düşünüyorum. Yeni kanalımızda sizlerle beraber daha eğlenceli, daha güzel içerikler çekmek için gayret göstereceğim. Bu kanalda aktif bir şekilde video atacağım ama diğer kanal gibi özenmeyeceğim. Sizlerin destekleri çok önemli arkadaşlar. Bu videoya lütfen like atın. Açıklamalar kısmında da ve yorumlar kısmında da yeni kanalımı sabitliyorum. Artık o kanala videolara devam edeceğim. Bugünkü videomuzda da sağlam bir lobi trollümüz var arkadaşlar. Umarım keyif alırsınız. Kendinize iyi bakın. Sizleri fazla bekletmeyeyim. Hemen videoya geçeyim. Cansınız.
Senin arkadaşın atmış.
Kim atmış?
Bir arkadaşlık isteği atmış. Kim emülatör? Ram Rider.
Rohan sen emülatör müsün?
Yok ya, çıkan çocuk emülatördü. Ben emülatör değilim. Tabletten oynuyorum ben.
Tam Rohan değilmiş.
Çıkan çocuktu ya emülatör. Ne yapıyorsunuz?
Oyun.
İyiyiz, oyun oynayacağız.
İyi hadi bakalım. Valla ben de oynarım ya. Güzel bir takım arıyordum sabahtan beri. Ben kasıyor musunuz?
Dur bakayım, arena gireceğim, sonra atacağım seni arenadan, sonra bakacağım emülatör müsün değil misin? Ya da öyle yapmayalım. Ekleyelim.
Hı hı.
Çağıralım, emülatör müsün değil misin?
Niye böyle bir şey girişimde bulunuyorsun?
Selamünaleyküm, iyi geceler.
Aleykümselam.
Çünkü sen emülatör olduğundan şimdi şüpheleniyor. Aleykümselam.
Oyun var mı sohbet?
Emülatörler niye üvey evlat gibi dışlıyorsunuz?
Dur bir dakika. Dur bekle bir dakika. Vegas odaya girerken emülatör yazısı geldi mi?
Ve
Evet geldi.
aynen.
Sıkıntı yok.
Allah belanı vermesin Vegas.
Teşekkür ederiz.
Niye satıyorsun beni Vegas?
Aha.
He? Vegas sen tam...
Kanka sen para diyorum satma değil de.
At.
Oğlum vallahi ya vatan hainisin yemin ediyorum ha.
Ama ben alışkınım arkadaşlarla oynamaya da.
Tamam, atabilirsin.
Bu arada YouTube Rohan arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Öyle lobi bayrak troll çekiyordum.
Ben bu arada emülatörlerle oynuyorum da sıkıntı ya, şu an hiç oynayamam.
Tamam, iyi. Ben oynamıyorum. Adamın şey klavyeyle oynarken biz telefon
Ne alakası var oğlum
Yo, mobil daha
ya.
Allah aşkına?
avantajlı.
<laughs>
Sana bir şey söyleyeyim mi Rosso?
Bir şey söylemiyorum yani.
En avantajlı mobil.
Ne alakası var?
Hareket
Rosso...
Vallahi.
edemiyorlar face to face'te.
Hayır Rosso...
Da nasıl ne avantajı var?
Rosso ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Adam biz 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 e,
yirmi birinci sezona kadar tabletten telefondan oynamış adamım, tamam mı? Full emülatörlerle eşleşiyordum ki böyle güzel rakip gelsin karşıma da böyle oyundan haz alayım diye.
he,
Şimdi sen mesela e, mobilde mesela elindeki on beş F P S'li adamları tokatlamaya alışmışsın, tamam mı?
o olmuyor işte.
Emülatörde biri kafana mermi vuracak diye aklın çıkıyor yemin ediyorum. O destansı gösteriş ünvanı da kaldır kanka. Para yatırarak oyuncu olunmaz, tamam mı?
O
Ama oraya girme şimdi bak.
ya bir siktir git, sanki sen para yatırmamışsın, sanki saçma sapan konuşuyorsun.
Abi hayır şimdi.
El el kadar telefonla oynuyoruz.
He.
Bilgisayardan yirmi dört hiç Hiç ekranda oynuyorsun.
Hayır, spreylerin
Klavyeden
Evet, o konuda
hayır öyle
oynuyorsun. Diki zaten şipşak
avantajlı.
ö- öyle öyle olmuyor işte.
yapıyorsun. Mouse'la oynuyorsun.
Öyle olmuyor.
Bana diyorsun para yatırarak
Bak
Bir dakika, bir
oyunculuk diyorsun. Ya
bak
Şimdi bir dakika
gereksiz
dakika, bir
yirmi birinci
konuşuyorsun,
konuşalım, bir şey
dakika.
gereksiz
sezona kadar telefonla
soracağım.
diyorsun şu
tabletle oynamış insan olarak konuşuyorum, tamam mı sana burada?
Bir
Tamam aynen
Tamam mı?
dakika.
şu an gereksiz konuşuyorsun.
Son nokta koyabilir miyim? Son nokta koyabilir miyim? Şimdi emülatörler face...
Oyuna para yatırmış diyorsun da benden daha çok para yatırdığın belli yani.
Bir dakika. Rosso bir saniye. Emüle...
Kanka ben bu işten para kazanıyorum ya.
Bir dakika dur, oradan girme. Yanlış yerden girdin.
İstediğim kadar yatırım. Önemli değil de. Evet, dinliyoruz seni.
Rohan, Rohan sen yatırdığına rağmen ona şey yapıyorsun, o ayrı bir şey. Bak şimdi emülatörler uzak mesafede evet çok iyi. Rosso bu konuda hakkı. Çünkü e, ekranınız büyük.
Evet.
Koca ekrandan görüyorsun.
Burada avantajlısınız. Evet ama face to face'te iyi değilsiniz. Ama hiçbirinize yakın mesafe hiçbir zaman girmiyorsunuz. İlla ki bir keskin nişancınız oluyor. Ben şimdi bir sürü arkadaşımla oynuyorum, biliyorum.
Valla face to face diyorsunuz.
Şimdi burada da Rosso haklı.
Tam Rosso ile sen bir bir vs bir gelin.
Emülatörler genelde ikinci silah kurmalı kullanıyor.
bir vs bir gelin M dört face to face.
Ee, Rohan e, görüşürüz.
Kim emülatör?
Atmak istemiyorum Rohan emülatör.
Yo yo hayır hayır. Ee, tam face to face'te kötüyüz.
Görüşürüz.
Tamam Rosso Rosso ile Şana bir vs bir gelin.
Kanka emülatör müsün sen? Ee, Of.
V S yapalım.
Ro- şey Rohan oda atalım mı? bir v bir ben tabletim.
Tamam olur olur kanka. Ha, kim Vegas mı?
Tamam. Tamam onu alacaksın aynen. Gel bir v bir A K oynayalım.
Ha, tamam A K ne oğlum ya, çocuk V S'si gibi M dörde gelsene.
M dört doğru tamam.
Ha kanka.
Çocuk V S S'nin ne alakası var lan A K ile M dördün?
Ne A, A, A K boncuk mu atıyor?
A K V S kim atmış kanka? O D P V S atalım anasını satayım ya. M dört V S gelin kaymasız.
Tamam tamam fark etmez.
Tamam kanka ben çekiyorum Vegas seni hadi.
D P V S mi atmış?
Tamam hadi kuralım.
D P V S atalım hadi. Dur bir kurayım ben. Şimdi ben arkadaşlar kaçıncı sezona kadar hep şey oynamışım. Nerede bu çocuk? Bak çocuk dızladı. Bak Rosso. Bak gelmiyorlar. Bunlar dızlayacak. Bak sildiler arkadaşlıktan, görüyor musun? Gördünüz değil mi arkadaşlıktan? <laughs> Arkadaşlıktan kabul etti çocuk, geri sildi. Ne oldu? Yemedi yani. Anladınız mı demek istedim? Böyle işte destansı gösterişte böyle kendilerini beğenmiş. Ya <laughs> ben size diyorum işte paraları var ben ama kolları yok yani. Nasıl ikisi de dızladı? Çakallar ya. Öyle kızın yanında hava attı. Allah'ın gerizekalısı.
Sıraya girmiştir. Rohan niye geldin oğlum? Seni tanımıyorum.
Karı var diye geldik oğlum. Veriyor muymuş?
At dolarlar.
Emülatör geldi bayrağı.
Emülatör geldi bayrağı. Emülatör sizin ağzınıza sıçsın. Kanka V S'ye niye gelmediniz?
Heh, geldi Rohan.
Yemedi mi? Yemedi mi? He? Bar Vegas. <laughs> Bak. I D'sine bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Yakaladık yere odadan attılar. Bak bak. Set met yapmışlar ama cacıklar, anladınız mı? Bak bu I D'yi istek atın. Tamam mı? elli iki on yedi yetmiş beş elli iki altmış yedi. İçinizden ne geliyorsa öyle mesajda istek atın arkadaşlar. Bak. Bak burada bak. Şahana da onların takımındaydı. Hayır, bu takım değil.
Kanka.
Kanka beni atın, beni atın. Yanlış takıma girdim. Beni atın. Beni atın lan, bayrak tutuyordum. Beni atın lan.
Engacı var değil mi?
Samet beni at lan.
Engacı var değil mi?
Atmam, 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 atmam asla.
At. Oğlum.
Şerefsizlik kanımızda var.
Oğlum yemin ediyorum harbi şerefsizmişsiniz lan.
Asla, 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 as, as, as.
Oğlum bayrak tutuyordum lan, atsanıza lan. Oğlum atın lan, bak bayrak gitti lan. Oğlum lan git adamlarla kavga, kavga ediyordum lan. Adamlarla kavga ediyordum lan, bayrak tutuyordum, atsanız.
Yo, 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 yo.
Allah belanızı vermesin.
E, Unut onu.
Ya yemin ediyorum ne kadar
Bu Orhan hangi Orhan?
Unut onu.
oğlum ne kadar ne kadar şerefsiz adammışsınız lan. Bak, bayrak tutuyorum, ne güzel kavga çıkartacaktım ha.
Te- teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Teşekkür
Bu Allah belanızı vermesin.
ederiz. Amin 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 cümlemize.
Oğlum siz karaktersiz misiniz?
Evet. Nereden tanıdın?
E, teşekkür ederim bu iltifatların için.
Vay anasını lan.
Sana da daha kaç?
Vallahi.
Ben hayatımda böyle iltifatlar duymadım ya. Çok şımartıyorsun bizi.
Helal olsun lan, yemin ederim.
Bak harbi ya.
Vallahi yemin ederim.
Bak aşık olacağız sana. Bak gönlümüzle oynama.
Yo yo ben gidiyorum oğlum. Vallahi siz, siz bana bir şey yapacaksınız. Ben gidiyorum. Bunu bir arkadaşlık isteği göndereyim dur. Ona davet edeyim. Ha. İşte bunlar var ya, bot lan, bot bot.
Takım çağrısı gönder diyor.
Emülatör geldi.
Selamünaleyküm. Moralim çok bozuk ya. Kur'an çarpsın. Acayip bu sinirlerim bozuldu da aynı ya.
Aleyküm.
Tövbe bismillah.
Vallahi bak. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Aleykümselam.
Haksız mıyım? Bak şimdi bak. Şimdi ben size bir konuya izah edeyim. Siz bana haklıyım ya da haksızım diye şey yapın, tamam mı? Anlatayım mı? Hazır mısınız?
Anlat ama yani düzgün bir şey anlat şimdi bize. <laughs>
Kanka yok ya, öyle odada bayan var herhalde değil mi? Bir bayan sesi aldım, ona karşı ya şey olmaz baba. Erkek olsaydık direkt sövüşürdük. <laughs> Şaka şaka. Bak şimdi kanka daha yeni bir tane bayrağa girdim. Tamam mı?
Adam dedi ki emülatör, emülatör geldi dedik.
Hı hı.
Dedim ki emülatör ben değilim dedim, öbür adam dedim. Yalan söyledim orada, tamam mı? Lavuklar benim emülatör olmamı çıkart. Yani böyle emülatör olmamı ispatlamaya çalıştılar kanka. En sonunda ben emülatör olduğumu ispatladılar. Tamam mı? Emülatörler dedi ki uzak mesafede çok iyi değil. Face to face'te dediler botlar dediler. İyi oyuncu değil dediler, biliyor musun kanka? Dedim ki siz dedim ikiniz, ben dedim tek dedim. Gelin dedim V S yapalım. Bunlar böyle destansı gösteriş ünvanları falan vardı biliyor musun? Silahları falan çok sağlamdı kanka. Orada bir tane odaya gelen dördüncü bir tane yavşak var kanka. Yavşak bu arada bit yavrusu ha. Küfür değil. Tamam. Gel dedi bana ve benle V S. Büyük ihtimal onların arkadaşıydı kanka. Ben üçüne de arkadaşlık isteği gönderdim. Kanka kabul etmediler. V S'ye de gelmediler. Yemedi yani, anladın mı?
Demek ki
Demek ki büzlükleri yetmiyormuş değil mi kanka?
yememiş dediğin gibi.
Demek ki öyle her yerde her şeyi konuşmayacakmışsın. Bu arada ben de kayıttaydım kanka. Ben YouTuber'ım. YouTube'a videolar falan çekiyorum. Onları da yarın açacağım.
Hı hı.
Rezil edeceğim anasını satayım.
Belli oluyor troll çektiğin.
Valla belli oluyor mu kanka la? Troll çekmedim lan. Şu anda olan bir şeyi anlattım anasını satayım size.
Belli oluyor.
Yani derdim birini anlatmam lazım.
Yok yok, şu anda da troll yapıyorsun abi.
Gecenin...
Malzeme arıyor.
Yok kanka. Valla malzeme, malzeme var ya, video on, o video on dakikayı tamamlamaya çalışıyorum kanka. İdare edin işte, siz de iyi bir şeyler söyleyin. <laughs> Selamünaleyküm, emülatör geldi.
Aleykümselam.
Emülatör geldi, atabilirsiniz. Atacaksınız mı?
Kanka niye atalım ya?
Kanka emülatörüm diye atıyorlar.
Rank kasan yok ki bizde ya. Oynarız, sıkıntı yok.
Vallahi ama kralsın la. Ben oynamayacağım kanka. Sadece deniyordum vallahi şimdi. Hadi kendinize iyi bak.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Şimdi ben oynamıyorum anasını satayım. <laughs> Sitem ediyorum hepinize. Vensi P U B G Y T.
Olur. Ya da bak ya pantolonu böyle giyer ya da altına bunu giyer.
Oo. Vensi abi, Vensi abi takipçinim ya.
Bak.
Vallahi yakından takip ediyorum yani. Vallahi bütün videolarını izliyorum.
Siktir, iki aydır video atmıyorum. Nasıl takipçi?
Bak iki ay önceden izliyordum abi. Her videonu izliyorum ya. Vallahi hayranınım. Çok yakından takip ediyorum.
Aa Rohan abi.
Çok yakından takip ediyorum abi. Ne yapıyorsun?
Ben seni tanıyorum abi. Ben seni takip ediyorum. Sen beni nasıl takip ediyorsun abi?
Oğlum ben de seni yakından takip ediyorum ya. Allah Allah. Her videonu izlemiş, kaçırmıyorum tüm bildirimleri.
Yok abi, belki şimdi belki şimdi videosa, videodasındır da bilmiyorum ama ben seni takip ediyorum abi.
<laughs> Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam abi. İyiyim abi.
Aleykümselam abi.
Videodasın değil mi abi?
He, videodayım.
Yoksa?
<laughs> Videodayım, videodayım.
Ha iyi o zaman. Tamam o zaman bir şey yapalım abi.
Tamam.
E, prim yapalım. Dur dur dur.
Hadi film yap. <laughs>
Ben P U B G arkadaşlar.
Tamam oğlum, dedik ya ona.
Yazdım yani ismim olduğu gibi abone olun. Dedim.
Oğlum dedik ya lan onu geldiğinde. Ben, sen, ben, ben Rohan takip ediyorsa takipçileri takip etmeyecek mi?
Tamam abone olun. Yani,
Hadi Usa şimdi, hadi kendine iyi bak, hadi öpüyorum seni. Allah'a emanet ol. Reklamını da yaptım vallahi, şerefsiz namussuz, çok akıllı adamsın ha.
tamam hadi Allah'a emanet hadi. Hadi. Ha iyi ya.
Hadi siz.
Selamünaleyküm. Yakından takip ediyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, yakından takip ediyorum. Oğlum sen mi kaldın la bana?
Ne olmuş kanka?
Ne yapıyorsun?
İyi.
Oğlum sen T D M değil misin lan? He?
Hediye mi kanka, ne oldu?
bir vs dört refleks demişsin.
Zoruna mı gitti?
Zoruma ne gidecek la? Senin mi zoruna gitti? Gelsene T D M'e, al ekliyorum ben seni, gel. Ekledim, kabul et bakayım isteğimi.
Yok.
İsteğimi kabul et, T D M'e çekeceğim seni, hadi gel.
Blue team victory!
Çocuk quit attı la. <laughs> Vallahi çocuk quit attı. Ya zoruna mı gitti dedi. <laughs> on dokuz dört quit attı çocuk. Emülatör geldi, kaçın. Selamünaleyküm.
Emülatör oynuyormuş arkadaş.
Emülatör geldi, kaçın. Selamünaleyküm. Emülatör oynuyorum kanka, sıkıntı mı var?
Aynen. Vallahi vallahi sıkıntı yok da arkadaş sen biz senin ayarında değiliz ya.
Ya sen ne kadar kral insansın ya. Allah adamsın baba la. Bak böyle bak böyle böyle gelenlere canım kurban ya.
Ya kardeş yalan niye söyleyek? Ya canını yedim. Niye, niye yalan konuşak? Senin ayarında değilik yani. Senin K D kaç?
Kralsın baba.
Gör K D'den kaç ya. K D'ne de bakmadım.
Yok la ben botum botum baba, botum ben ya.
Gör K D kaç senin. Sen botsan o zaman biz yerin dibindeyiz ya.
<laughs> Hadi kendinize iyi bakın.
Vallahi.
Allah'a emanet, selametle.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Emülatörü var ya her baba yiğit oynayamaz o.
Bak işte kralsın.
Niye? Niye oynayamıyor?
Söylüyorum. Yani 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 herkesin harcı değil.
Herkes diyor ki böyle bir diyor, önünde diyor kocaman diyor ekran var diyor.
Baksana Fatih.
Yok diyor şey var diyor. Klavye mouse'la oynuyorsun diyor.
Ya, kral affedersin.
O da.
Affedersin de kapı siktir deseydin ya.
Ya biz de diyor küçük telefonla oynuyoruz desen kocaman monitörle oynuyorsun diyor.
Ben ilk,
Abi emülatör zor.
ben ilk onda başladım. Ben emülatörde başladım.
Ben de onda başladım da emülatör zor. Emülatör zor.
Eyvallah kral. Kendinize iyi bakın. Hadi selametle. Memnun oldum.
Eyvallah.
Kardeşim kolay gelsin. Gecen güzel olsun.
Sağ olasın. Sizin de geceniz güzel olsun. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar saygılı insanlar var ve bir o kadar da o kadar şerefsiz insanlar var. Bu videoda onu görmüş olduk. Adam diyor ki emülatör oynaması basit sanıyor. Ben kendim e, yirminci yirmi birinci sezona kadar ta- tablet ve telefonla oynayan bir insan olarak emülatörün çok zor olduğunu sizlere anlatmaya çalışıyorum. Diyorsunuz ki uzak spreyleri falan iyi. Hayır, uzak spreyler falan o kadar iyi değil arkadaşlar. Siz böyle geniş ekranda görüyorsunuz ama spreyleriniz böyle mermileriniz ee, nasıl anlatayım böyle sanki böyle dağılarak gidiyor gibi geliyor. Ha K N T'de emülatör iyi ama ben K N T kullanmıyorum. Yani e, videonun başında da gördüğünüz gibi o adamlar destansı gösteriş yok. O seti çıkartmışlar, bu seti çıkartmışlar. Yanında kız var. Yani V S'de rezil olmak için V S'ye gelmediler. Anladınız mı demek istediğim? Yani kızlar hava atıyorlar. Biz çok iyi oyuncuyuz. Yok şöyle böyle. Yani emülatör harbiden her baba yiğit oynayamaz yani.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.